Selam. DSC Galatasaray olarak hazırladığımız Python eğitim serisinde 9. derse hoş geldiniz. Bugün listeleri öğreneceğiz. Python listelerinde liste elemanları sıralanabilir, güncellenebilir. Ayrıca her bir eleman liste içerisinde birden fazla tekrarlanabilir. Liste oluştururken 3 farklı yol var. İlki köşeli parantez içerisine almak. Örneğin bir integer listesini bu şekilde oluşturabiliriz. Ya da bir karakter listesini yine aynı şekilde köşeli parantez içerisinde oluşturabiliriz. Nasıl yazdırdığını görmek için de buradan yazdıralım. Onun dışında list fonksiyonunu kullanabiliriz. Fakat bu list fonksiyonunun içinde bir liste ya da bir tuple tarzı, yani bu şekilde yazarsak eğer bize hata verecektir. Hatta deneyelim. Bir tane bekliyordu fakat 3 tane koydun içine diyor. O yüzden bunu ben liste olarak içerisine koyacağım. Ve kabul etti. Üçüncü yol, o da list comprehension. Yani mantıkla yapmak. Örneğin şöyle yapalım. Yine köşeli parantez içerisine alıyoruz. Fakat bir ifade yazarak onu bir listeye çevireceğiz. X çarpı 2 diyorum. For x in. Buraya da bir sequence koyacağız yine aynı şekilde. Ben yine 1, 2, 3 diyorum. Ve yazdıralım bakalım nasıl olacak. Buradaki içindeki sequence olarak verdiğimiz şeyin hepsinin tüm x'lerini 2 ile çarpıp ona göre bir liste oluşturuyor. Yani mesela 1'i alıp 1'e x diyor. Sonra x'i 2 ile çarpıyor ve ilk eleman olarak bize 2'yi veriyor. Aynı şekilde diğer elemanları için de 1'i yaptıktan sonra 2'ye geçiyor. Bu sefer x2 oluyor ve 2'yi 2 ile çarpıp 4 yapıyor. İkinci eleman 4 veriyor. Yine 3 aynı şekilde 6 yapıyor ve veriyor. Bu da üçüncü yoldu. Liste indeksleme ve nasıl parçalarız? Şimdi liste indekslerinde şu şekilde oluyor. Mesela yine 1, 1, 2, 3 vermeyelim. Karakter verelim. A, B ve C diyorum. Şimdi burayı sadece size göstermek için yapacağım. Şimdi mesela A karakterine ulaşmak için Şu şekilde yazmamız gerekiyor. Liste deyip de sıfırıncı elemanı olarak indeks vermemiz gerekiyor. Çünkü bu iki sıfırıncı eleman, bu birinci eleman, bu da ikinci eleman oluyor. Hep yani sıfırdan başlayıp eleman sayısı eksi 1'e kadar gidiyor. Mesela B'yi bulmak istediğimizde liste 1 dememiz gerekiyor. C'yi bulmak istediğimizde de liste 2 dememiz gerekiyor. Hatta deneyelim. Mesela 2 dediğimizde bize C'yi verecek. C'yi verdi. Bu arada bunları sileyim. Tamam. Şöyle de yapabiliriz. Mesela şey isteyebilirim. Liste başından ikinci indekse kadar olanların hepsini versin. O zaman da buraya 0, 2 diyebiliriz. Deneyelim. A ve B'yi verdi. Çünkü dahil etmiyor son verdiğimizi. Dahil etmesini isteseydik buraya 3 dememiz gerekiyordu. Bir fazlasını verip. Ama buraya 0 demesek de boş bıraksak da yine aynısını verecek. Çünkü liste başından başlatıyor. 0'da liste başı olduğu için. Yani ilk elemanı dahil ediyor. Ama son yazdığımızı, bu ikinci kısma yazdığımızı dahil etmiyor içine. Onun dışında mesela bu listedekileri tersten yazdırmak istediğimizde de eksi 1 dersek tersten yazdıracak. C, B, A olarak yazdıracak. Sadece çift indisleri yazdırmak istediğinizde de ona göre ikinciyi liste demiştik ismine. Mesela böyle dediğimde de ikili ikili yazdıracak. Yani bu sıfırıncı indis, yani çift olduğu için onu yazdırıyor. Sonra bunu atlıyor. Çünkü ikili ikili gitmesini istedik. Bunu atlıyor, ikinciye geçiyor. 0 ve 2'yi yazdırıyor sadece. Eğer burada dördüncü olsaydı 4'ü yazdırırdı. Sonra 6'yı yazdırırdı. Öyle giderdi. Negatif indisler de var. Negatif indisler de aslında şöyle işliyor. Mesela burada indisleri gösterirken ne demiştik? Bu sıfırıncı demiştik. Bu birinci demiştik. Bu ikinci demiştik. Negatiflerde tersten ilerliyor. Eksi 1'den başlıyor ama sıfırdan başlamıyor. Burası eksi 2 oluyor. Şurası da eksi 3 olacak. Yani sıfırdan değil eksi 1'den başlıyor ve ona göre ilerliyor. Mesela liste eksi 1 dediğimizde ne yazdıracak? C yazdıracak. C yazdırdı. O şekilde. Listeye eleman ekleme ve eleman çıkarma. Örneğin bir listemiz olsun. Yine ABC yapalım.
Burada eleman eklerken kısa yoldan artıyla ekleyebiliriz. Mesela ne ekleyelim? D ekleyelim. Ve nasıl yazdırdığını görmek için de print'le yazdıralım. Ekledi. Burada artı eşittir aslında şöyle oluyor. Liste eşittir liste artı D. Yani iki tane listeyi toplayıp bir liste haline getiriyormuş gibi oluyor. Bununla bu aynı şey demek. Sadece iki kere liste yazmamak için buradan kısaltabiliyoruz. Ya da mesela buraya eksi, yani listelerde olmuyor fakat eksi deyip de yazsaydık böyle olurdu. Ya da mesela çarpı. Bu operasyonlar bu anlamına geliyor. <laughs> Bu anlama geliyor. O şekilde. Onun dışında başka türlü fonksiyonlar var eleman eklemek ve eleman çıkarmak için. Örneğin bir tanesi append fonksiyonu. Liste nokta append diyerek oraya bir eleman ekleyebiliriz. Mesela e ekleyelim. Sonra listeyi bir daha yazdıralım. Ve e'yi ekledi. Insert'le de yapabiliriz. Örneğin liste. Burada fakat ekstra bir şey var. Hangi indekse eklemek istediğinizi ilk parametre olarak giriyorsunuz. Mesela diyorum ki ben bunu birinci indekse eklemek istiyorum. Ne eklemek istiyorum? Bu arada şunu tek tırnak yapsak daha doğru olacak. Birinciye S eklemek istiyorum dedim. Sonra print ve yazdıralım ki görebilelim. Çünkü ben text editor kullandığım için direkt görünmüyor. Ve ilk, yani birinci indekse S'yi ekledim. Mesela birinciye değil de dördüncüye eklemek istiyorum deseydim. Bu sefer 0, 1, 2, 3, 4. 4'e ekledi. Çünkü sıfırdan başlıyor. Bunun dışında extend metodu var. Ama o iki liste üzerinden çalışıyor. Bir liste aynı kalıyor. Diğer liste iki listenin toplamı gibi bir şey oluyor. Örneğin ikinci bir listeyi yapıyorum. Buna da 1, 2, 3 diyelim ki ayırt etmemiz kolaylaşsın. Listeyi ilke yazıyorum. Sonra extend diyorum. İçine de eklenecek olan listeyi yazıyorum. Yani liste 1'e liste 2'ye ekleyecek. Ama liste 1 aynı kalacak. Print deyip de liste 2'yi yazdıralım.
Liste 1 not defined. Çünkü burada liste demiştik. Liste 1 demediğimiz için bize hata verdi. Ve evet. Şu an neyi yazdırmıştık? Liste 2'yi yazdırmıştık. Liste 2'yi değiştirdik. Ama liste 1 liste değişti mi? Ona bakalım. Liste aynı kaldı. 1, 2, 3 eklenmedi. Çünkü burada parametre olarak verdiğimiz değişmiyor. İlk başa koyduğumuz liste değişiyor. Yani listeyi alıp liste 2'ye koydu. Ama liste aynı kaldı. Liste 2'nin elemanları çoğaldı sadece. Bunun dışında listelerden eleman çıkartmak için de şöyle yapabiliriz. Bunları götürelim. Pop metoduyla sonundaki elemanı çıkartabiliriz. Mesela liste ABC idi. Buradan C'yi istemiyorum, son elemanı istemiyorum dediğimizde böyle yaparak çıkarmış olacak. Ve sadece AB kaldı. Ama mesela pop metodunun içine de kaçıncı indekstekini çıkarmak istiyorsak onu yazabiliriz. Mesela 0. indekstekini çıkarsın istiyorum yazdım. Yani ilk elemanı çıkartacak, A olmayacak. Sadece B ve C kalacak. Onun dışında başka da var bu çıkarma işlemlerini yapan. Mesela del fonksiyonuyla yapabiliriz. Listemizi yazalım. Şunu götüreyim, tamam. Yine aynı şekilde burada indeks veriyoruz. Yine 0 diyorum. Ve BC kaldı sadece. Çünkü 0. indekstekini çıkar dedim ve o da A olduğu için A'yı çıkardı. Sadece B ve C kaldı. Bir tane daha var. O da remove metodu. Onu da şöyle yapıyoruz. Yine noktayla. Ve burada farklı olan bir şey var. İndeks vermiyoruz. Silinecek değeri veriyoruz. Yani diyorum ki mesela B'yi sil. B'yi sil dedikten sonra B'yi sildi. Benden indeks istemedi. Sadece silinecek elemanı söyledim. Eğer bu olmasaydı ne olurdu? Deneyelim. Diyor ki verdiğin değer listede değil. O yüzden hata verdi. Burada listede olan bir değeri yapmamız gerekiyordu. Yoksa çalışmıyor ve hata veriyor bize. Bunu da silelim. Eleman değiştirmeye geldik. Eleman değiştirme yine indekslerle oluyor. Örneğin yukarıda tanımladığım listeyi tekrardan kullanacağım. O yüzden tekrar bir liste tanımlamıyorum. Mesela diyorum ki 0. elemana ben artık S istiyorum. S koyacağım. Ve bunu yazdıralım görmek için de.
Ve artık SBC oldu. ABC olmadı çünkü 0. indeksteki elemanı S'ye değiştirdim. Değerini değiştirdim. Ama bunda şöyle bir şey var. Sadece bir indekse bir eleman koymak zorunda değiliz. Yani bir aralığı da bir eleman ya da birden fazla eleman olarak tanımlayabiliriz. Örneğin liste 0'dan 2'ye kadar ya da direkt böyle yazabiliriz. Bunu 10 ve 20 yapmak istiyorum diyelim ve tekrardan yazdıralım. Artık 10, 20 ve C oldu. Çünkü 0, yani liste başından 2'ye kadar ama 2 dahil değil. İkinci indekse kadar 2 dahil değil. O ne demek? Yani 0. ve 1. demek sadece. Onlara da 10 ve 20'yi koydum. Yani 10'uncuyu 0. indekse, 20'yi 1. indekse koyuyorum. Ve listemiz artık 10, 20 ve C oldu. Ama sadece böyle mi yapmak zorundayız? Hayır. Örneğin bu ikisini alıp da L yapmak istiyorum diyelim. Yapabiliyorum. Ama eleman sayısını biraz azaltmış oldum. Çünkü iki elemanlık yere, yani iki elemanın gelebileceği bir yere bir tane koyarak artık 3 elemanlı değil 2 elemanlı olmuş oldu. Çünkü buraya sadece bir eleman tanımladım. Bir listenin eleman sayılarını iki katına da çıkartabiliriz. Örneğin mesela liste diye tanımladığımız yukarıdaki bu listeyi iki kere tekrarlamasını istiyorum. Yani aynı elemanlardan iki kere devam etsin. Sadece en son LC'ydi. Sonra LC ve LC oldu. Çünkü 2 ile çarptım. Yani 2 ile çarptım ne demek burada aslında? Şöyle oluyor. Aynı listeden bana 2 tane ver diyorum. 3 deseydik 3 tane LC, LC, LC yapardı. Bu da yine önceden söylediğim gibi liste eşittir liste çarpı 3 gibi düşünülmesi gerekiyor. Aynı şeye denk geliyor. Yani böyle yazsaydım da aynısını verecekti bana. Aynısını verdi. Listeleri nasıl birleştireceğimize bakalım. Liste birleştirirken iki tane listemizin olması gerekiyor. Mesela liste 1. Bunu birazcık şöyle yapayım da iyice görebilelim. Mesela 1, 2, 3 dedim. Liste 2'ye de 4, liste 2'ye de 4, 5, 6 diyeceğim. Yeni liste diye bir liste oluşturacağım. Ve bunları liste 1 artı liste 2 diyeceğim. Şimdi oluşturacağımız şey tek bir liste ve bu iki listenin elemanlarından bir araya gelmiş bir liste. Şu an ne diyeceğimi anlamamış olabilirsiniz fakat bir yazdıralım.
Yani iki listenin de elemanlarını toplayıp bir listeye koyuyoruz. Bunun dışında yukarıda önceden yaptığımız gibi extend metodunu kullanarak da yapabiliriz. Yine aynı şeye denk geliyor. Mesela burada yeni liste oluşturduk ama iki listeyi de değiştirmedik. İki liste de aynı kaldı. Ama eğer extend metoduyla yapsaydık şöyle. Bu arada extend metoduyla yapınca yeni bir liste oluşturmamıza gerek kalmıyor. Mesela burada yeni liste dedik ya. Ama extend metoduyla liste 1 bu şekilde dediğimizde liste 1'i değiştirmiş oluyoruz. Listedeki aynı kalmış oluyor. Ama üçüncü bir liste oluşmuyor. Bunu yukarıda anlatmıştım zaten. Bu şekilde. İç içe listeler kaldı. İç içe listelerde aslında oldukça kolay. Sadece birazcık dışarıdan bakmanız gerekiyor olaya. Oluşturduğumuz listeleri kullanalım yine. Bunları iç içe liste yapacağım. Yine yeni liste diye bir liste oluşturacağım ama bu iki boyutlu bir liste olacak. Ve iki boyutlu liste oluştururken burada artı yaptık. Çünkü bu tek boyutlu bir listeydi. Bize sadece bir liste verdi. İki boyutlu değildi. İki boyutlu liste oluşturmak istediğimizde de köşeli parantez içerisine almamız gerekiyor ve liste 1, liste 1 virgül liste 2 dememiz gerekiyor. Bu şekilde. Yani şöyle, burada da indeksleme yaptığımızda şu şekilde yapacağız. Şimdi listemiz bu. Burada bakacağımız şey şu bölüm ve bu bölüm olacak ilk başta. Dışarıdan baktığımızda ilk başta içerideki köşeli parantezlere bakacağız. İçerisine bakmayacağız. Ve sadece iki bölüm görmemiz gerekiyor. Burası yeni liste 0 dediğimiz yer şurası olacak. Yeni liste 1 dediğimiz yer de şu bölüm olacak. Sadece şu içerisindeki. Çünkü bu iki boyutlu liste 0. indeksteki birinci elemanı. Bu da birinci indeksteki ikinci elemanı oluyor. Daha sonradan mesela 0 deyip de içine bir daha 0 koyduğumuz zaman da nereyi göstermiş oluyoruz? Bir saniye.
Şurayı sileyim. Sadece 1'i göstermiş oluyorum. Sadece burası. Çünkü bu sıfırıncı elemanıydı yeni listenin. Şurası. Bu indeks. Sonra bir tane daha köşeli parantez içerisine indeks koyduğumuzda da bu köşeli parantezin içerisine girip ona göre indeks veriyoruz. Yani bu da 1 oldu. Hatta yazdıralım. Bunu silmemiz gerekecek. 1 verdi. Peki buraya 2 deseydik ne verecekti? 3 verecekti. 1 deyip de 2 de deseydik ne verecekti? 6 verecekti. Bu şekilde işliyor. Onun dışında farklı fonksiyonlar var. Mesela bir listenin boyutunu bize döndüren fonksiyonlar var. Bunların hepsini print içerisinde yazacağım. Çünkü diğer türlü bir şey göremiyoruz. Text editörde olduğum için. Ama eğer IDE kullanıyorsanız siz bunu normal yazdığınızda da size bir karşılık verecektir. İlla print içerisine yazmanıza gerek kalmayacak. Liste 1 dediğimiz buydu ve 3 elemandan oluşuyor ve bize 3 döndürdü. Bir listenin en küçük ve en büyük elemanını bulmak istediğimizde de ona göre min ve max fonksiyonlarını kullanabiliriz. En küçük eleman olarak 1 verdi. En büyük eleman olarak da 3 verdi. Başka metodlar da var. Örneğin bir elemandan kaç tane var onu sayacak metodu var. Mesela buraya 1, 1 koydum. 3 tane 1 yaptım. Ve kaç tane 1 olduğunu bulmak istiyorum. O zaman da şu şekilde yazabiliyorum. Liste 1 nokta count deyip de 1, 1'i kaç tane var onu bana söyle dediğimde de 3 verdi. Çünkü 3 tane 1 var. Listenin elemanlarını sıralamak istediğimizde de ona göre metod ya da fonksiyon kullanabiliriz. Örneğin liste 1 nokta sort dediğimizde elemanlarını sıralayacaktır ama bunu böyle yazdıramayız çünkü bu asıl listeyi değiştiriyor zaten ve bir çıktı vermiyor. Böyle deyip de liste 1 dediğimizde yazdıralım. Birleri başa aldı, sonra 2 ve 3 sıraladı küçükten büyüğe. Listenin aslını değiştirmek istemiyorsak da o zaman bunun sorted olarak yazabiliriz ama bu asıl listeyi değiştirmiyor. Yani sadece çıktısını veriyor.
Böyle çıktı veriyor ama eğer sonrasında listeyi tekrardan yazdırmak istediğimiz asıl listenin değişmediğini göreceksiniz. Asıl liste aynı kalıyor. Sorted metodu asıl listeyi değiştirmiyor. Sadece bize o listenin küçükten büyüğe sıralanmış versiyonunu döndürüyor. Listeyi ters çeviren metodu var. Onu da şöyle yapabiliriz. Yine sort'la deneyelim. Liste 1 sort deyip de burada küçükten büyüğe sıralamıştı. Ama bunu tersine çevirmek istiyorum. O zaman nasıl çeviririm? Yani büyükten küçüğe sıralasın. Böyle yaparsak da büyükten küçüğe sıralamış olur. Bu da asıl listeyi değiştiriyor. Yani şurada yazmadık. Üstte yazdık. Asıl listeyi değiştirdi. Listelerde aynı anda indeks ve elemana nasıl ulaşabiliriz? Bunu şu şekilde yapıyoruz. Enumerate fonksiyonu var. Örneğin ya da yukarıda zaten vardı. Şunu kullanacağım yine. Bu listeyi kullanacağım. For döngüsü yazıyoruz. Ama bunu indeks ve eleman olarak yazıyorum. Ve diyorum ki enumerate liste 1 ve bana indeks yanında da elemanı yazdır diyorum. Bu da şöyle yazdırıyor. 0. indeksteki eleman 1, 1. indeksteki eleman 2 diye o şekilde gidiyor. Enumerate hem indeksini hem de elemanını ayırmamızı sağlıyor bir listenin. Bunu illa böyle yazdırmak zorunda değilsiniz. Örneğin bununla işlem yaptırabilirsiniz. Mesela eleman artık şey olsun, indeksiyle çarpılmış versiyonu olsun deyip de o zaman indeks ve elemanı yazdıracağım. Deneyelim. Şöyle yaptım. Bir de ama indeksle elemanın çarpılmış versiyonu olsun istiyorum artık. Yani eleman çarpı indeks artık eleman oldu. Yani 0 ile 1'i çarpıp 0 buldu. 1 ile 2 çarpıp 2 buldu. 2 ile 3 çarpıp 6 buldu. 3 ile 1 çarpıp 3 buldu. 4 ile 1 çarpıp 4 buldu. Ve bu değerleri elemana değer olarak atadı. Sadece indeksleri yazdırmak istiyorsanız listedeki for döngüsüyle index in range ve burada len metodunu kullanabiliriz. Yani listenin kaç elemanlı olduğunu bize döndüren fonksiyonu kullanabiliriz. Yine liste 1 diyorum. Print index.
0, 1, 2, 3, 4. Çünkü 5 elemanlı olduğu için sadece onları yazdırdı. Bu range metodunu da for döngülerinde görmeniz gerekiyor. Burada farklı yaptığımız tek şey listelerin kaç elemanlı olduğunu range'in içine koyduk. Listeler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.